Hadi yağmur yağıyor söyle. Yağmur yağıyor. Söyle. Seller akıyor. Hadi söyle bakalım.
Ya.
Islandı. Evet, su. Elin ıslandı değil mi? Hadi söyle, yağmur yağıyor, seller akıyor söyle. Hadi. Yağmur yağıyor. Söyle. Hadi Arap kızı camdan. Ağzını da aç, ağzına gelsin su.
Nika ağzını aç.
Evet. Ha, su mu içtin? Olmuyor, dilin yetişmiyor. Bak burada, burada su. Aç ağzını. <laughs> Ne oldu? Ağzına su mu akıyor yağmur? Güzel mi? <laughs>